Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma, Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün Yakut kolyesiyle geldim karşınıza. Biraz önce unuttum da. <laughs> Yani hızlı bir şekilde bakımını anlatacağım. Arkadaşlar yakut kolyesi bakımı en kolay sukulentlerden biridir. Böyle aşağı sarkar. Eğer güneş görürse böyle kırmızı kırmızı çiçeklerine, kırmızı diyorum özür, sarı sarı çiçek açıyor. Böyle sarkan bir cins istiyorsanız size rahatlıkla önerebilirim yakut kolyesini. Bir de ben bunun dibine şey dikmiştim. Tespih çiçeği dikmiştim şöyle. Kendisi buradan buraya kadar uzamış. İyi yani, rahat uzamış. Bir çok yavaş uzuyor şeyler. Diğer sarkan. Güneş ihtiyacı, güneşi çok seviyor. Güneşte durmasını çok seviyor. Zaten güneşte durdukça çiçekleniyor. Ve de yaprakları böyle iri iri oluyor. Kıpkırmızı oluyor güneşte. Sulamasıysa şimdi bunlar su istiyor. Nereden anladım? Yaprakları böyle birazcık kendinden geçmiş, yumuşamış. Su istiyor. Toprak seçimi, istediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz bu çiçeği. Böyle askılı saksılı, bu askılı, şöyle askılı bir saksıda. Sulamasıysa sulaması ben toprağı kurdukça veriyorum. Bazen unutuyorum bir de. Bak, unutmak iyi geliyor onlara. Birazcık böyle yumuşuyor yaprakları. Suyu çekti mi semsert oluyor. Böyle sarkan bir cins bu. Aşağılara kadar sarkıyor. Hani daha bir sene oldu benim. Hızlı büyüyor diyorlar ama birazcık hani hızlı ile yavaş arası büyüyor. Sinek git. Toprak seçimini anlattık. Güneş. Hani ben ağacın dalına astım böyle. Ağacın dalında duruyor. Orada sabah güneşini alıyor. Çünkü fazla bir güneş almıyor artık. Kış, sonbahar. Artık buranın güneşleri bitti. Hadi dedim sabah güneşini alsın orada. Bir yaprağım kırılmış. Bunu arkadaş yapraktan da üreten varmış. Ben üretemedim. Çürüdü hep. Yani bu yaprağı koymayacağım. İşte videodan sonra da bir sulayacağım. Şöyle bir üstten tutayım. Şöyle bir kere kaldırayım yakından. Şuradaki de güzel. Bir saksımda daha var da gelişmiyor. Bir yerde sordum. Ektiğin zaman dedi yüzüne bile bakma dedi. Çok çabuk büyüyor dedi. Öyle ona bakmıyorum. Sadece bir sulamasını yapıyor. Hiç ilgilenmiyorum onunla. Çoğaltımı bu dalı böyle kırıp dikiyorsunuz. Hemen dikin. Kurutmaya gerek yok.
Havalar artık soğumaya başladı ya. Artık yapraklar kırmızı olmaya başlamış. Bir de soğuk havaları çok seviyor. Yaprakları böyle kıpkırmızı oluyor. Güneş görüyor. Akşam da soğuk alıyor. Kırmızılaşmaya başlamışlar. İyi böyle severim ya böyle Serkan. İlk defa bakıyorum ona. Hiç bakmadım. Annesini öldürdüm. Fazla suladım. <laughs> Çok çürüdü diye. Ben de ya dallarından aldım, diktim, diktim, diktim buraya. Büyüdü. Şimdi bu da azıcık böyle büyüsün. Bundan da böyle kıracağım, kıracağım, dikeceğim başka bir saksıya. Ki çoğalsın. Şimdi böyle cılız uzuyor. Cılız uzaması işte güneş görmediği için. Güneşi yetersiz kalıyor. Böyle aslında kalın olması lazım. Her şeyi anlattım. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.